Merhaba canlarım, güzel bir falla daha karşınızdayım. Kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi ve katıl butonumu tıklamayı unutmayın. İyi ki varsınız, iyi ki buradasınız diyorum. Sizleri sevgiyle kucaklıyorum. Her şey gönlünüzce olsun. Hayatınıza sevgi, mutluluk, neşe dolsun diyorum. Öpüyorum hepinizi. Ve güzel bir fal olması dileğiyle bu kolektif açılım olduğunu tekrar tekrar hatırlatıyorum. Burçlardayız, terazi burcundayız. Uyan alsın, uymayan evrene göndersin ya da bana bıraksın diyorum. Uyduğu şekliyle alın, sevgiyle kabul edin. Işık olsun, nur olsun hayatınızda ve güzellik olsun, aşk olsun, sevgi olsun diyorum ve falıma başlıyorum. Falların ustası olarak. Evet, bakalım Nisan ayında terazileri neler bekliyor. Kılıç beşlisi, kupa yedilisi geldi burada. Ve değnek prensi, aşıklar kartı ve aslan adam. Evet, burada şunu söyleyeceğim şimdi sizlere. Burada kılıç beşlisi bir içsel dönüşüm, çıplaklığıyla tüm gerçeği anlama, gerçeği görme, hislerinizin kuvvetli olması ve yalan söyleyen birinin yalanını yakalama ya da artık gerçekleri idrak etme, yaşadığınız bir ayrılıktan sonra gelen üzüntünün telafisi, ruhunuzun arınması, ruhunuzun gelgitlerden kopması anlamı var burada. Ve bir de şöyle bir şey ki şimdi şöyle söyleyeyim burada. Nasıl diyelim bunu? Şimdi bakın burada kılıç beşlisinin yanına kupa yedilisi geldi. Aşkla ilgili teklif var burada. Teklif etme isteği aslında ama bunu yapamadan bir ayrılık yaşama durumu. Değnek prensi ateşli tutkulu bir insanın güzel bir teklifle tekrar bir olmayı, bir bütün olmayı arzulaması. Aşıklar kartı hayatınızda sevdiğinizde tekrar bir araya gelme, kavgaların bitmesi, hayatınıza yeni birinin girmesi var. Terazi kadını, tutkulu bir erkeğin gelmesi ve aslan adam var burada. Yalnız başına ipi göğüslemek, tek başınıza yürümek artık bitiyor. Hayatınıza tutku dolu bir ilişki geliyor.
Diyebilirim burada. Ve dengeli bir ilişki. Denge geliyor ve ölüm kartı. Yeniden başlamak, yeniden bir bütün olmak. Bu da hayatınızdan çıkan bir insanın hayatınıza tekrar geri gelmesi ve ihanetlerle, aldatmalarla ayrıldığınız kişinin gerçeği anlayıp yeni bir başlangıç yapma isteği ve yeniden bir birliktelik, aile olma isteği var burada açıkçası ve dengeli ve ılımlı bir ilişkiyle yeniden başlama gözüküyor burada. Kılıç ikilisi burada açıkçası bir kararsızlık, karar verememek, nasıl bir karşılık alacaksınız, nasıl olacak, nasıl gitsem, nasıl çıksam, nasıl ilerlesem gibi. Değnek üçlüsü bunu verdi çünkü. Kupa beşlisi içsel dönüşüm, duygularınızdan emin olma ve iki yüzlülük görme var burada. Yüzünüzü göstermeme, maske takma, mümkünse böyle durumlar ve araba kartı geldi. Başarılı ve güzel bir ilişki, başarılı ve güzel günler ve kupasıyla size gelen bir insan var. Evet, artık başarılı bir ilişki, başarılı bir sevgi ve kupasıyla gelen bir adamın size doğru ilerlemesi var. Ya da siz terazi erkeği kupanızla, hediyenizle gideceğiniz bir ilişkiniz olacak. Güzel biri gözüküyor burada. Evet, dengeli ve ılımlı bir şekilde. Ve mahkeme kartı var bazılarınız için. Bir şeyleri sonlandırma ya da kendi duygularınızı mahkeme etme, mahkemelik durumlarınız olabilir. Ve para beşlisi geldi. Maddi durumu düzeltme, belki bir alacağınızla ilgili durumlar söz konusu olabilir. Joker kartı geldi. Haliyle bu da sizin lehinize sonuçlanacak bir mahkemelik durum olabilir ya da devlet dairesinden beklediğiniz bir haber ya da bir alacağınız varsa bakın para dokuzusu geldi, maddi fırsat, maddi durumu toparlama, maddiyatla ilgili güzel olaylar gözüküyor ve kupa sekizlisi. Burada bir durağanlaşma, bir düşünme, gerçekten nerede hata yaptınız? Egonuzun ortaya çıkması ve kupa altılısı da aşkta şansı ve tekrar birleşmeyi temsil ediyor ki burada da kılıç onlusu var. Egonuzu yok edip gururunuzu kırıp bu insan size gelecek ya da siz karşı tarafa adım atacaksınız. Yeni ve güzel bir ilişkinin başlangıcı görünüyor burada. Ve maddi olarak da tüm düşmanlarınıza kılıcı çekip, resti çekip gerçekten ne istediğine karar veriyorsunuz kılıç onlusunda. <clears throat> Büyük kararlar alacaksınız. Büyük bir içsel dönüşüm, egonuzu kesme, egonuzdan kurtulma, açıkçası gururunuzu bir kenara bırakma ve <coughs> Kararınızı netleştirme var. Terazi burçları. Bakalım ana kartlar ne diyecek? Hemen açıyorum şöyle. Tek tek yerine koyacağım hepsini. Bakalım ne diyor burada. Baharın kralı, yenilikçi, ilham verici, bilge, teatral. Şimdi liderlik becerilerinize ihtiyaç var. Amacınızın beklenmedik bir destekçisi. Yani sizin fikirlerinize ihtiyacı olacak birileri çıkıyor ve siz onlara liderlik vasıflı işleriniz olabilir ve bu işleriniz önem kazanabilir. Maddi kazanç var çünkü. Sandalphon, Angel of Knife dedi. Yaşam meleği, yaşamı ve yaşatma isteği var içinizde. Bu da sizin yaşayamadığınız duygularınızı yaşama ve yaşatma diyor. Boundaries, sınır koyma, sınırlar, hudut koyma, sınır koyma, sınırlama. Belli bir sınır getireceksiniz. Herkese evet dememeyi, herkese inanmamayı ve herkesin sizi kullanmasına izin vermeyeceksiniz terazi burçları. Bir sınırınız, bir hududunuz olacak. İşinize kimseyi karıştırmayacaksınız. Evet, burada da finansal kariyer, finansal konular şu anda hayatınızda bir faktör dedi. Yani finansal konulara eğilmiş maddesel konularla uğraşıyorsunuz. Ama artık oyunbazlık dedi. Nisan'ın sonuna doğru romantizmi yeniden yaratmak için, yakalamak için içinizdeki harika eğlence ruhunun parlamasına izin verin. Oyunbazlık dedi burada. <coughs> Nefesim de kısalıyor. Kuruyor boğazım. Baki mutluluğun için sevin. Kılıçların içi olanı, dediğim gibi hayatınızdan çıkan birini ya da istemeyerek çıkmış birini tekrar hayatınıza dönmesi ya da sizin bunu hayatınıza almanız demek terazi kadını ya da terazi erkeği diyemeliyim. Hayatınızdan çıkan insan hayatınıza geri dönüşler yapacak. Kafanız biraz karışacak. Kazan kalan sonucu bekleniyor dedi Ay terazi burcunda. Yani olacak sonuç neyse, ne bekliyorsanız o sonucun cevabını beklemek üzeresiniz ve beklediğiniz cevaplar da gelecek dedi. Bağımlılıklar sadece nesnelere duyulmaz. İnsanlar birbirlerine de bağımlı olurlar. Sırf alıştığın için mutsuzluğa razı olup olmadığına emin ol dedi. Böyle bir bağımlılık söz konusu. Eğer biriyle birlikte isen ve bu insanla aslında asıl sevdiğin başkasıysa ve sırf alıştığın için yanımda olsun diye tutuyorsan, sevmiyorsan bundan emin olman gerekiyor. Ve geçmiş şifası. Geçmişinle barış, onu şifalandır. Şu anda yaşadıklarının kökeni geçmişinde yatıyor dedi.
<coughs> Güneş kartı, mutlu sonuç, başarıya yol açacak yeni parlak fikirler, kendine güven. Sıkıntıların sonu aydınlık günlerin geleceğini söyledi mavi melekler. Ve burada bağlılık kartı geldi. Bir bağlılık enerjisi var sizde. Birine bağlı olabilirsiniz, bağımlı olabilirsiniz. Yani bağlılığınız olabilir. Ve bağlı olduğunuz bu kişinin size geri dönüşü de olabilir. Ya da birine bağlı olduğunuzdan dolayı başka birini sevmiş olabilirsiniz. Ama bağlı bulunduğunuz durum ya da konum nedeniyle gidemiyorsunuzdur. Ama bir bağlılık, belki bir evlilik yemini, belki yeniden barışma, tekrar bir araya gelme, bağlanma, böyle bir durum var. Ailevi bir durumda olabilir. İlahi tutku, kendine dürüst ol, kalbinin gerçek arzusu ne dedi? Böyle söyleyelim. Ve kuyu ve kova var Madame Lenormand'da. Bu da yani emeğinizin karşılığını alacaksınız. Yani kuyudan suyu nasıl çekiyorsunuz? O ihtiyacınızı karşılıyorsunuz. Siz de emeklerinizin karşılığını alacaksınız. Hem sevgide, hem aşkta, hem parada, ama bazı sorunlar da olsa kazanan siz olacaksınız teraziler. Geçmişi geçmişte bırak dedi. İlişkinin enerjisi bitmiş olabilir. Bu ayrılık ve bitiş hayrına olacak. İçini ferah tut. O seni gerçek ruh ikizinle buluşturmak için gitti. Herkes kendi yoluna hayırlarla. Geçmişi sevgiyle serbest bırak, yeniye yer aç dedi kartlarınız. Böylelikle aşkı da kendinize çekeceksiniz bazılarınız için. Burada yalnızlık kartı geldi. Büyük bir yalnızlık içerisinde olabilirsiniz. Ama ruhunuzu dinlendirdiğiniz zaman ahenkli ve güzel günler ve bir dinlenme, bir arınma gözüküyor size açıkçası terazi burçları ve ahenkli bir ilişkinin de başlangıcını veriyor burada görüntüler. Bunu söyleyebilirim burada. Buradaki de gözüküyor mu bilmiyorum ama bu da benim kalpçiğim, böyle kalple başladım. Sizleri de seviyorum. Kalbimle de uğurluyorum. Hoşça kalın, şen kalın, mutlu kalın, sevgiyle kalın. Sevgiler.